Merhabalar. Pasif Gelir Ajandası'na tekrar hoş geldiniz. Bugün finansal özgürlük yolculuğumuzda tam 32. gündeyiz. 32 gün önce bir karar verdik. Hayatımızın kontrolünü finansal özgürlükle ele almak. Her gün attığımız küçük ama kararlı adımların büyük değişimlere yol açtığını hep birlikte gördük. Peki bugün ne konuşacağız? Bugün yine sizi finansal hedeflerinize bir adım daha yaklaştıracak önemli bir konudan bahsedeceğim. Çünkü hepimiz biliyoruz ki zenginlik şansa değil, stratejiye ve disipline dayanır. Bugün konumuz hisse senedi ve tahviller arasındaki farklar. Hangisine yatırım yapmalıyız? Hangisi bizim için daha önemli? Kendi risk profilimize göre bir seçim yapıyor olacağız bugün. 23 Şubat itibariyle güncel portföyümüz 1073 dolar. Hafta sonu olduğu için bir önceki günden bir farkı yok. Tamamlanma yüzdemiz %0.36. Hedef portföyümüz 298.500 dolar. Buradaki grafiğimize de kısaca bakalım. Tesla portföyümüzün %34'ünü oluşturuyor. Bireysel emeklilik %5'te, Nvidia %13, altın fonu %10'da. Burada %6'lık bir Dogecoin var. Bunu hep bahsettiğim gibi uzun vadede elimizde tutmayı düşünmüyorum. %8'lik Coca-Cola var. Şimdi gelelim videonun başında bahsettiğim konuya. Hisse senedi ve tahvili kısaca karşılaştıralım. İlk olarak hisse senedi nedir? Bir şirketin sermayesinin küçük bir parçasıdır diyebiliriz. Hisse aldığımızda o şirketin ortağı oluruz. Yani avantaj olarak yüksek getiri potansiyeli ve temettü gelirini sayabiliriz. Risk olarak da piyasa dalgalanmaları denebilir. Peki tahvil dediğimiz şey nedir? Şirketlerin veya devletlerin borçlanmak için çıkardığı yatırım aracıdır. Belli bir faiz oranı ve vadenin sonunda da ana para geri ödemesi sağlar. Burada düşük risk ve düzenli faizi bir avantaj olarak sayabiliriz. Ama görece olarak daha düşük bir getiri potansiyeli de negatif yönde sayabiliriz. Yani 1000 TL'lik bir tahvil yıllık %5 getiriyorsa yani yılda 50 TL'lik bir gelir sağlar bize. Bu tablomuzda da gördüğünüz gibi artıları sabit getiri, daha düşük risk, eksileri ise faiz oranının düşük olması ve enflasyona karşı yenilme ihtimali. Peki tahvili biz nereden alabiliriz? Hisse senedi nereden alabileceğimizi söylemedim. Pek çoğunuz biliyorsunuz zaten. Bankalardan, bankaların mobil uygulamaları aracılığıyla alabilirsiniz. Tahville alakalı da yine aynı şekilde banka ve aracı kurumlardan alabilirsiniz. Onun dışında Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın devlet tahvil ihraç duyuruları var. Bunları takip edebilirsiniz. Yabancı devlet tahvillerini de yine aracı kurumlardan alabilirsiniz. Midas gibi.
Buna ek olarak kurumsal tahviller de var. Apple, Microsoft gibi global şirketlerin çıkarttığı tahviller. Bunları da düşünebilirsiniz. Hani bu tamamen çok düşük risk, hatta sıfır risk olarak değerlendirilebilir. Burada tahvillere örnekler verdik. Yurt içi tahvilleri, devlet iç borçlanma senetleri olabilir. Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından ihraç edilen özel sektör tahvilleri olabilir. Örneğin Garanti Bankası ve Koç Holding tahvilleri. Yine Eurobondlar, Türkiye Cumhuriyeti tarafından döviz cinsinden ihraç edilen uzun vadeli borçlanma araçları. Yurt içi tahvillere örnek verilebilir. Yurt dışı tahvillerine örnekse ABD hazine tahvilleri, Almanya devlet tahvilleri, onun dışında Apple, Google, Amazon gibi şirketlerin kendi kurumsal tahvilleri. Onun dışında gelişen ülkelerden tahviller de toplayabilirsiniz. Önceki videolarımızda ETF nedir onu anlatmıştık. Burada ETF ve bond arasındaki farklara bakalım. Bond dediğimiz tahvil. ETF dediğimiz aslında birçok varlığı bir araya getiren ve borsada işlem gören yatırım fonları. Hatta ABD tahvillerine yatırım yapan örnekleri de var. S&P 500 endeksine yatırım yapanlar var. Şimdi burada bond yani tahvil ve ETF arasındaki farklara bakalım. Sahiplik olarak karşılaştıracak olursak bondlarda yani tahvillerde burada bir nevi borç vermiş oluyorsunuz bir kuruma, bir ülkeye. ETF'de ise birden fazla tahvil veya hisseye sahip oluyorsunuz. Risk tahvilin düşük orta denebilir. ETF'de cinsine göre, portföy çeşitlendirmesine göre daha dengeli bir risk denebilir. Yani likiditede bondda, tahvilde vade bitimine kadar beklemeniz gerekiyor. Ama ETF'de bu anlık işlem, alım satım yapabilirsiniz. Getiri olarak bondun sabit faiz getirisi var. Borsa yatırım fonunda ise ETF'de getiri fonun içeriğine bağlı olarak değişiyor. ETF'ler profesyonel fon yöneticileri tarafından yönetiliyor. Bond tahvil yani bireysel diyebiliriz. Burada tahvillerde sabit gelir ve düşük risk diyebiliriz. ETF'lerde de çeşitlendirilmiş portföy ve gerçek zamanlı işlem. Peki hangi yatırım size daha çok uygun? Hisse senetlerine baktığımız zaman yüksek risk ve yüksek getiri arayanlar için uygun diyebiliriz. Tabii bu seçeceğiniz hisse senedine bağlı olarak da değişir. Tahvillerde daha düşük risk ve sabit getiri arayanlar için tercih edilebilir. ETF'ler çeşitlendirme ve dengeli risk isteyenler için idealdir. Tabii yine burada da seçeceğiniz ETF büyük rol oynuyor. Yani uzun vadeli bakıyorsanız hisse senedi ve büyüme odaklı ETF'ler denebilir. Kısa vadede ise tahvil ve düşük dalgalanmaya sahip ETF'ler tercih edilebilir. Yani burada örnek verecek olursak 30 yaşındaki biri için portföyün %70 hisse senedi, %30 tahvil olmasına bir sakınca yok ama 60 yaşında biri için durum tam tersi olabilir.
Riskten korunmak için de tahvil ve ETF kombinasyonları düşünülebilir. Ekonomik belirsizliklerde ise altın ve döviz destekli portföyler bu belirsizlik ortamında size yardımcı olacaktır. Burada önemli olan düşük bütçeyle de olsa düzenli yatırım yaparak uzun vadede büyümeyi sağlamak, büyümeyi yakalamak. Özet olarak hisse senedi yüksek riskli ama yüksek getirili bir yatırım aracıdır. Tahvil düzenli faiz getirisiyle daha güvenli bir yatırım yoludur. ETF'e baktığımız zaman da hisse senedi ve tahvil gibi varlıkların birleşimiyle dengeli ve esnek yatırım seçenekleri sunar. Dediğim gibi ETF'in içeriğiyle ilgili nedir diye daha fazla bilgi isterseniz kanalımızda ulaşabilirsiniz. ETF çeşitlerine varana kadar, çalışma mantıklarına kadar her şeyini detaylı anlattığımız bir videomuz kanalımızda var. Bugünkü videomuz da bu kadar. 32. günün sonuna geldik. Bugün bir kez daha gördük, anladık ki her gün attığımız küçük adımlar birikerek bizi büyük hedefe taşıyacak. Unutmamamız gereken şey, hedeflerimiz ne kadar büyük olursa olsun onlara ulaşılmaz yapan sadece korkularımız. Başarı hazır olduğumuzda değil, başlamaya cesaret ettiğimizde gelecektir. Belki birlikte ilerlediğimiz bu yol bazen zor olacak. Belki bazen yavaş ilerleyeceğiz. Ama her düştüğümüzde kalkacak, her engeli aşacağız. Çünkü bu yol sadece parayla değil, özgür bir zihin ve özgür bir yaşam için atılıyor. Sormamız gereken tek bir soru var. Yarın finansal özgürlüğümüz için ne yapacağız? Her yeni gün bizi hayalini kurduğumuz yaşama yaklaştırmak için bir fırsat. Bunu böyle görmemiz lazım. Küçük adımlar atacağız, disiplinli olacağız, pes etmeyeceğiz. Çünkü bu yolculukta en büyük yatırım kendimize yaptığımız yatırım. Hayallerinizi asla küçümsemeyin, hedeflerinizi asla ertelemeyin, kendinizi asla hafife almayın. Şimdi derin bir nefes alın. Çünkü finansal özgürlüğe giden bu yolculukta daha gidecek çok yolumuz, anlatacak çok hikayemiz var. Ben buradayım, sen de burada ol. Çünkü en güzel günler daha gelmedi, gelmek üzere. Hep birlikte başaracağız. Kendinize lütfen sorun, yarın ne yapacağım? Çünkü özgürlük o cevabın içinde gizli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize inanın, harekete geçin ve finansal özgürlüğü yaşamaya hazırlanın. Bu yol senin yolun, bu an senin anın. Şimdi çık ve hayalini inşa et. Hedefin özgürlükse asla durma. Sonraki videoda görüşmek üzere.